Show TV'nin sevilen dizisi Kalpazan için final kararı. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle Show TV ekranlarında yayınlanan Kalpazan dizisiyle ilgili son dakika gelişmesini paylaşacağız. Maalesef, Kalpazan dizisi için final kararı alındı. Neden final kararı alındı? O3 Medya'nın yapımını üstlendiği, güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çeken bu dizi, 8. bölümüyle ekrana veda ediyor. Yakın zamanda alınan bu karar, dizi ekibine ve oyunculara iletildi. Peki, bu ani final kararının sebebi neydi? Reklam gelirlerinin düşmesi ve artan yapım maliyetleri, dizilerin erken final yapmasında etkili oluyor. Kalpazan kadrosunda kimler vardı? Dizide birbirinden başarılı oyuncular yer alıyordu. TimuçinEsen, ÇağlarErtuğrul, Şükran Ovalı, Deniz Baysal, Sarp Akkaya, Deniz Hamzaoğlu, İlker Kızmaz, Çağla Naz Kargı, İlker Yağız Selçuk, Gurur Altınpınar, Ali Seçkiner Alıcı ve Osman Alkaş. Peki siz bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.